Yo. Niye ağlıyorsun ki?
Kanka ben önceki oyundan beri full slow yiyorum. Başka bir şey yok.
Bu danslı bölümü hiç sevmiyorum.
Enayi.
Erdemim var.
Oo.
Benim Yoru'ya başlama nedenim neydi biliyor musunuz bu arada?
Neydi abi?
Neydi abi?
<clears throat> Replik.
Ne?
Şu çizmelerime biraz kan
Replikleri çok iyi.
Ne diyor ki?
bulaşsaydı. Bu renk sönük.
Ya oğlum konuşur oynarken duymadım da bir videoda duymuştum.
Tam ne diyor işte onu soruyorum.
Oğlum hatırlayayım.
Ya senin ben kafanı...
Nereden hatırlayayım? Çok güzeldi ama yani.
Ya of! Yapacağın iki sikeyim senin ya.
Dojlarımı görüyorsun değil mi Toprak?
Ben kazanmaya değil.
Akıl alır.
Ölüyorum. Evet.
Kanka.
Sıkıntıdan ölmek istiyorum.
Ben bilerek W atmadım. Abi Jinx sorun ya.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim.
Çok yavaşlatıyor kanka burada adam.
Gidip Demacia'da öleyim bari. İyice değişik olsun.
What the fuck?
Kanka yapma.
Lan! Heh.
Ama aldın onu.
Zor. İyisi kesin.
Sıçrası yok.
Bak iyi ki atmamışım sıçrayı.
Damarıma bas.
Ne zaten garanti ölecektin atmasan yani.
Aynen.
Atsan bok gibi olur.
O yüzden atmadım zaten.
Çünkü adam seni çekerken ben E'yi kaçırdım.
Bir baktım.
Yani şey yap, atamadım E'yi sana.
İçecek bir şeyler alayım.
Arkada Master Yi var. Dedim baba buradan zaten kurtulamayız.
Belki bir iki oyuncak da kaparım. Silahlarıma da ne meraklısın.
Ben demiştim demeyi sevmem ama ben demiştim.
Bak, sağ elimde alaz, sol elimde
Beyler
Bir toprak halkası
diken,
Yasuo'da sorun
sözü.
sırtımda muzaffer.
olacak. Ben bu adamı siksen kesemem.
Al işte, bu kadar.
Kanka galiba bot dışında her yerde sorun olacaktı.
<laughs>
Abi benim oyunumu bu orospu çocuğu Kyle bitirdi.
Oğlum daha aranızda bir kill var kanka.
Olsun abi CS farkını görmüyor musun?
Şu fark var lan.
Çok çok az fark var oğlum.
Kanka CS farkı var da şu anda o %12 saldırı hızı
Hayır.
Rahatın fazlası öldürür.
farkı var sadece.
Bak bu son nefesin olabilir. Yok.
Bu yıldızdan aman dileyeceksin. Aldırma Şiro.
Oy, Q atacak.
İntikamımız acı olacak.
Yetmedi.
Abi ez ya.
Babanın train'i gördün mü?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Gül ne kurak çöllere de.
Kaçtı canım bak. Vallahi yumruklayacağım bir yeri.
Pasifine dikkat et kanka.
Kanka pasifi de ulti attı.
Atar kanka. <laughs> Normal değil mi?
Son saniye 5 canı vardı amına koyayım. 5 5.
Abi Yasuo'nun bozuk olan şeyinden biri ultisi bu arada.
Bence pasifi.
Ultisinde pasifi otomatik direkt geliyor abi.
Ne yapıyorsun? O minyonları
Çok saçma. Biz bunları bu saatten sonra sikeriz Gürkan.
Bitti oğlum bu saatten sonra zaten. Ya bizim Cho'Gath bari bir iki kere öldürse, birazcık tank olsa, güçlü olsa.
Öldü.
Oho, bizim Cho'Gath mal kanka.
Kanka dümdüz vuruyor ya. Sadece vuruyor ya.
Bir rahat ol be gülüm.
Dümdüz vurmaya geç kanka. Adamın W'sunu nasıl uzaklaştırdı.
Bunu hisset.
Ultim geldi, Zhonya'm var.
Ok.
Haberin olsun. Oğlum o hı ne lan? Toprak hafiften bana gel.
Açılalım.
Adam E atacak.
Evet, eğimi harcadım salak gibi. Bok yedik Gürkan.
Tutuştur atayım mı, kesebilir miyiz?
Hayır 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 hayır. Hiç gerek yok. Yasuo Masuo görünmüyor çünkü şu an.
Yasuo top tarafına çıktı zaten.
Kanka bu maç muhtemelen çok zor olacak.
İş bize kaldı Toprak.
Yani çok stun yok ama STS'i attığı an bitiştir. Kafamıza şok atı atacak.
Hedefi vurmak için iki göz
Tamam.
Ulan var ya, yemin
Sakin.
lazım değil.
ediyorum çok iyi supportum ya.
<laughs>
<laughs> Ananı. Yasuo geldi Gürkan.
Ha siktir.
Hazır mıyız?
Ben de yürüyorum da çok geç olacak. Aa aldırız. Havada Zhonya bastı adam amına koyayım.
Yardır, yardır.
Oh! Oh!
<laughs> Aa, oynadık ya.
Ananı satayım. Oğlum o Yasuo muydu?
İçecek bir şeyler alayım.
Ben onu var ya Blitzcrank zannediyordum.
Belki bir iki oyuncak da kaparım.
Abi asıl videoyu bu maç başlatacaktın Toprak. Hata yaptın. Değil mi? Şimdi başlat.
Başlattım oğlum zaten.
<laughs> Şimdi mi? Başlat. Şu an videoda mıyız?
Hmm.
Ya yalan söyleme.
Yani. <laughs>
Abi doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Hay YouTube.
Oğlum.
Bunu kes.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar.
Ok. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu arada iyi vurmaya başlamış.
Hiç bana göre değil.
Ne? Çok atma.
Evet evet.
Dur bakayım şurada totem var mı? Evet. Burada totem var. Oh! Toprak!
O ne?
Toprak! O ne?
BG yok gidiyor.
Mal.
Zaten.
Oğlum bu adamlar niye böyle ya?
Set yok.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş. Başka türlü de kesilecek.
Amelin ağlama, ne yapalım?
Bize geliyor geri zekalı.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği de vardır ha. Unutma bunu.
Yok biri yasa ciddiyetin içinde senin.
Yıldız çarpar ha.
Evet.
Ben de yürümekteyim.
Bu set mi kanka? Ben böyle bir set görmedim.
Öldüm.
Belki bugünün anı güzelliği.
Kanka bir şey yapamadım ya. Hiçbir şey yapamadım ya.
Yani merak etme, ben de yapamadım.
Hani skill atayım mı atmayayım mı çok arada kaldım biliyor musun?
Set geliyormuş kanka.
Keşke Oha!
Set gelse kazanacağız zaten.
Al lan onu.
Çok acele ettin Eren.
Evet o Q kaçtı ya.
Evet.
Ama 2'de 2'yi aldık orada temiz.
Yani aynen.
Abi set geldi.
Set demedim.
Set demedin mi?
Bir bakarsın kahraman, bir
Abi kaydını
Abi net set dedi.
bakarsın düşman.
aldırma.
Nereden
Kimseni burada.
Oğlum Toprak YouTube videosu çekiyor zaten.
baktığına göre değişir ya.
İzleriz.
Tamam. Set yok.
Yükselmişler başka türlü de kes.
Amelin ağlama, ne yapalım?
Bize geliyor geri zekalı.
Gelsin. Abi Eren kör değil artık, konuşun da duyun.
Eren kendi konuştuğunu bile duyamıyor.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Bunlar ne yapıyor kanka ya?
Bilmiyorum ki ya.
Ananı sikeyim, öldüm.
Biz Yasuo'yu nasıl keseceğiz? Ben onu merak ediyorum.
Geçtim.
Sen kesiyorsun da ben.
Kanka Eren kesmiş de nasıl kesti merak ediyorum. Nasıl kestin Eren?
Ulti atamadı tam.
Kanka ben tutunca kesersin.
Karizmayı tavır.
Aha. Boss geldi.
Big ball.
Boss mağaradan indi.
Gerçekten ananı satarım senin.
Erdemim var. Bir iki tane.
Oo kanka bok yedik ya.
Mavi çekmemiş lan toprak.
Hepsi birden.
Kanka adam 900 gerçek hasar vurdu.
Kanka sıçran var mıydı?
Ya vardı da yani.
Niye atmadın? Adamı ben stun atıyordum.
Oğlum Master düz vuruş atıyordu bana.
Abi Master'ı keserdik.
Yok abi bir can. İmkanı yok.
Oğlum W'sundan kaçardın ya. Tamam oğlum, adamı ben stunlıyordum zaten hemen
Master'dan nasıl kaçacağım?
Nereye gidiyor bu salak ya?
sonrasında. Abi biz galiba bot side'de Yasuo oldu artık.
Evet.
Siz onları öyle alamazsınız bu arada.
Bence de kanka. Öldü.
Günah alma.
Aldılar. Ne oldu Eren? Bir göt oldun.
Sen de alamaz dedik.
Ya abi, şimdi orayı karıştırma.
Benim
İlk sen dedin. Kanka Q'yu ben minyon almak için atıyorum şu an. Oradaki minyonları itiyorum kardeşim.
Oğlum adam hareket edemedi lan.
var ya, o W'yi bir bassaydı 4'te 4'ü vardı adamın.
Ben orada durmuyordum, ağlama.
Abi. Oğlum nasıl?
Beyler siz de gelin diyorsunuz da beni burada öldürüyorlar, haberiniz yok.
Toprak biz onları arkadan geliyor da kesebileceğiz mi?
Hayır.
Biraz atış talimi yapayım.
W'sunu dodge'layabilecek miyim?
Tabii amına koyayım. O bojladım da işe yaramadı lan.
Onunu satarım.
Ay. Hiç öleceğim yoktu.
Oo.
Oğlum 4'e 4 atmışız lan.
Git git bir de git. Bir de.
Abi Eren'in kostümü niye böyle ya?
Ne?
O değil de biz buradan kaynağı acil çıkmamız lazım.
Neon gibi.
Yarı can attı orospu çocuğu.
<laughs> Kanka dalacaksak dalalım.
Dağılmayalım, ultim yok. Bekleyin 10 saniye.
Bozuluyor kanka.
Olmadı.
Hadi kanka. F. Tamam bozuldu.
Bas kanka, boşluğa bas. Tek zaten süresi yok.
Evet. Ananı satayım.
Ya.
Çık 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 çık.
Oh!
Bizim adam girdi.
Gram umurumda değil.
Ben de bendeler.
Ya da umurumda. Bak set gelmiş beyler.
Dönüşü yok.
Sahiden mi?
Ananı satayım.
Oo.
Melek de doğduğunda her şey sıfırlanıyor mu? Ultim hariç.
Bilmiyorum. Emin değilim.
Yok oldum.
Gerçeklerin peşinden gidenler yuvamı yapar. Ben öyle kimseye kuyruk olmam.
2v5 atacaksın.
Var Eren.
1v5.
Eren ulan Eren.
Hepsi birden.
Of.
Of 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 of.
Ocak söndürdü. 5'te 5'ini al, 5'te 5'ini.
Kanka alamam.
Koruyucu melek yok ki. Oo, bir de içinde durdu. <laughs>
Of, ananı avradını
Toprak peki W'süne E atmaya ne dedin?
<laughs> Kanka çok iyi fikir.
Hani öyle bir şey de var ya.
Ama bilmiyorum, çok korktum ya.
Yapmadım. O an yapmadım kanka. Sus kanka.
O an öyle bir şey gelmedi aklıma, biliyor musun? Burası sorun. Şokat da yok.
Beyler midi ittirmemiz lazım. Öldürün lan onu.
Yalandan katletmem.
Hadi be oğlum ya, yakala şunu.
Toprak az salla aman abi.
Ortalık dağılacak. Can almayı da ben kendime.
Şu Serilda'nın ekmeğini ne yiyorsun var ya.
Beyler o W'sundan kaçın da.
İyi ki Serilla almışım.
Yardım, yardım.
Oğlum full can oldum lan.
Aa master master.
Daha güzel ölüm yok.
Kaçma oç.
Sıçrı yok Blitz'in.
Kaçtı bu şey ya.
Geçinip gidiyoruz.
Nasıl lan?
Beri gel. Benim
Geldi penta.
Hepsi birden.
Barona.
Aynı Fereşti'deki gibi.
Beyler emin miyiz?
Herkes zevk sahibi değil nihayetinde.
Hayır.
Çık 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 çık.
Abi çok büyük satıyor ya.
<clears throat> Baron almışız. Baron gitmesin. Adam çıktı zaten.
Dönüşü yok.
Oha oğlum, set bile kaçıyor lan.
Yani.
Ananı satayım.
Oo. Şifayı kim bastı lan? Ha.
Ben korkudan
Beyler o Q'yu yediğimiz an.
Geliyorum beyler, bekleyin.
600 vurdum. Tek Q.
Toprak kill rekorun kaç kardeşim?
Bilmiyorum ki vallahi ya. 44 falan galiba Kayn'la.
Tamam. Tamam. Aa doğru lan, kaynaklı.
Bana çok gözü karasında.
Ama onu geçtim mi hatırlamıyorum.
Ulan bir onu geçemedin ya. Oğlum o hız ne? Oh.
The fuck.
Ne yapıyor kanka bu adam?
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu.
İnan bilmiyorum.
Bana de olur.
Sır geliyor.
Can toplamam lazım.
Ben uzaktan uzaktan vurmaya çalışıyorum.
Çıksak mı ya?
Çıkalım.
Çünkü canlar çok az bizim. Tamam kanka.
Çık çık çık.
Çık çık çık.
Sal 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 sal.
Gücüm de buradan geliyor.
Burası olmayacak.
Çık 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 şimdi be.
Kanka kaçtım. Adamı size fırlattım.
Daha güzel ölüm yok.
Ne yaptım lan? W'ye iki kere bastım yanlışlıkla. Bitti, oyun bitti. Bitir bitir bitir. <clears throat>
Aa, adamlar teslim oldu zaten. Hasarı çok merak ediyorum. Bence bir 50K vardır.
Kanka 77K vurmuşsun.
77K.
İkinci de en çok ben vurmuşum zaten.
Oha. Yani.
Ya görüyor musun Toprak, farkımızı ortaya koymuşuz.
Kanka farkı fena koyduk bu arada yani.
Hadi beyler.
Bloodstains all over the carpet. I'm a mess in my head, don't call me an artist. I've been running from my problems, you're the problem.